Bugün üçünüz de kendi ülkenize sahip olacaksınız.
Her zaman insanları yönetmek istemişimdir.
Şöyle olacak. Chris, bu arsayı istiyor musun?
Tabii isterim.
Carl, bu küpün içindeki insanları görüyor musun?
Evet.
Onlar ülkenin sivilleri. Onlardan sen sorumlusun. Mavi ülkeden sen sorumlusun.
Hadi bakalım.
Ve Chris, bunlar senin halkın.
Hey, şunlara bak, harika görünüyorlar.
Halkınızla birlikte epik bir ülke inşa etmeniz için size 30 dakika vereceğim.
Bunu o kadar zamanda yapabilir miyiz?
Roma bir günde inşa edilmedi. 30 dakikada inşa edildi.
Ve 30 dakikanın sonunda bu duvarlar yıkılacak ve siz savaşa gireceksiniz. Diplomasi, ihanet, sonuçlar olacak. Çılgınca olacak. Hazır mısınız çocuklar?
Emredersiniz kaptan.
Tamam, halkınız şimdi dünyaya düşüyor. Discord çağrınıza gidin, halkınıza katılın ve liderlik edin.
Hadi bakalım. Herkes beni dinlesin. Ben sizin liderinizim. Diğerlerini 30 dakika içinde yenmek zorundayız. Bunu 30 dakika içinde yapmalıyız çocuklar.
Evet.
Size bir şey vermeye başlayacağım.
Bekle ama MrBeast seni nasıl seçti?
Bunun için zamanımız yok. 30 dakikamız var. Bunu kaybetmeyeceğim.
Pekala Chris, hadi şimdi senin çağrındayım.
Ne?
Chris, stratejin ne?
Stratejimiz savunmamızı yükseltmek ve herkese büyülü elmas zırhı vermek. İşte bu.
Yani bir kale inşa edeceksiniz. Sonra da halkını silahlandıracaksın.
Evet.
Tamam. Hey Chandler, şu an senin çağrındayım.
Netherite, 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 Netherite. Tamam, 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 anladım.
Herkes destansı bir kale inşa etsin. Chandler ne derse onu yapacaksınız.
Büyü masası almalıyız. Biri lav bulsun.
Sadece bir tane vereceğim.
Chris yaratıcı modda ve size ihtiyacınız olan her şeyi verebilir.
Chris.
Aa, inanmıyorum. Şimdi hepsi soruyor.
Aa!
64'lük obsidyen bırakıyorum. Bunu kale üzerinde çalışmaya başlamak için kullanın. Eğer oyunda ölürseniz gerçek hayatta da ölürsünüz çocuklar. Dikkatli olun.
Kırmızı takımdan ne haber? Chris'in takımı çok düzenli. Chandler'ın takımı tam bir kaos içinde.
Bence bu alabileceğim en iyi takım Jimmy.
Chandler'ın çağrısına katıldığım zaman hepsi avazı çıktığı kadar bağırdı. Ama siz oldukça medeni davrandınız. 25 dakikada Chris ve Chandler'ın ordularıyla savaşacaksınız. İyi şanslar.
Aa, yo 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 yo, lav kovası. Aa, affedersin, affedersin, affedersin. Kusura bakma lütfen, özür dilerim. Bu bir kazaydı. Yanlış tıkladım, yanlış tıkladım, affedersin.
Chris, geri döndüm. Nasıl gidiyor?
Yanlışlıkla herkesin üstüne lav döktüm az önce.
Çok güzel.
Lavlara dikkat edin çocuklar. Benim hatamdı ama merak etmeyin. Bir daha olmayacak.
Siz daha kalenizi inşa etmeye bile başlamadınız.
Size XP verebilmek için kullanabileceğim iksir nedir çocuklar? Bir kişi söylesin, bir kişi.
Tecrübe iksiri.
Herkes seviye atlasın. Size bir sürü teçhizat, zırh falan vereceğim çocuklar.
Size yer açmak için tüm ağaçları yakmaya başlayacağım.
Neden ağaçlarımızı ateşe veriyorsun? 20 milyon falan dikmedik mi biz? Herkes paylaştığından emin olsun. Bizim takımımız diğer iki takıma karşı. Kazanmak zorundayız.
Eğer kazanırsanız hepinize 100 dolarlık iTunes hediye kartı vereceğim millet.
Hadi bakalım, işte bu. Hadi şu iTunes hediye kartını alalım.
Herkes Chris'i dinleyin ve kazanın.
Herhangi bir şey fazlaysa sandığa atın. Tamam, birlikte çalışmaya başlamamız gerekiyor çocuklar.
Geri döndüm ve şunu söyleyebilirim ki siz 3 takım arasından açık ara öndesiniz.
Evet.
Carl, şu an nasıl gidiyor?
Ve herkes şu an çok iyi. Sanırım artık iletişimimiz çok daha iyi çocuklar.
Eğer kazanmak istiyorsanız paylaşın. Yavaş yavaş hallediyoruz.
Pekala çocuklar, inşaata başlamak için yardım gerekiyor. Geçilmez bir üssümüz olmalı. Birlikte çalışmalıyız. Bunu yapabiliriz. Birlikte çalışırsak kazanırız. İyi bir fikrim var, iyi bir fikrim var. Bekleyin, durun, iyi bir fikrim var.
Ne fikrin var? Ne? Yoksa? Çok merak ettim. Ne veriyorsun?
Elytra. Böylece uçabilirler.
Carl bir kişiyi kaybetti. Chandler bir kişi kaybetti ve sen 6 kişi kaybettin.
Özür dilerim, bir kaza oldu. Yanlış tıkladım.
Tamam Chandler, savaş stratejin ne?
Herkes silahlanacak ve sonra bir üs kuracağız. Sonra da Chris ve Carl'ı yok edeceğiz.
Önce kime saldırıyorsun? Chris mi Carl mı?
Kim önce gelirse.
Bu arada...
Bu çok stresli. Herkes benden bir şey isteyip duruyor. Olabildiğince hızlı yapıyorum çocuklar. Başka ne lazım?
64'lük Netherite, 64'lük Netherite.
Oo, evet, evet.
Ha, dikkat! Savaşın başlamasına 15 dakika daha var. Chris, bir düzen var mı peki?
Bir düzen yok ama işe yarıyor. Şimdilik iyi gidiyor. Duyduğum her şeyi atıyorum.
Carl, bu bir üs mü yoksa?
Evet, evet. Bu bir üs. Ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Yani...
Sadece stresliyim, stresliyim.
Çocuklar, 5 dakika kaldı. Yeşil takım kimden nefret ediyor? Carl!
Evet!
Yeşil takım kimi yok edecek?
Carl! Evet!
Yeşil takım neyi mahvedecek?
Carl!
Ben de bunu duymak istiyorum. Saldırıya geçene kadar 4 dakikanız var. Tek söylediğim, kırmızı takım arkanızı kollayın. Dikkatli olun, tamam mı?
Endişelenmiyorum bile. Cidden endişelenmiyorum. Onları öldüreceğiz.
Chandler, ekibinin ne yapmasını önerirsin?
Ha, galiba topyekün saldıracağız.
Diplomasi Discord çağrısına katılın.
Tamam.
Nasılsınız baylar?
İyi gidiyor. Sen nasılsın?
Çok stresliyim.
20 saniye sonra başka bir şeyi veremezsiniz. 3, 2, 1. Artık eşya vermek yok. Çocuklar, halkınız için savaştığınızı unutmayın. Şimdi onları zafere götürün.
Tamam.
Ve duvarlar artık yıkıldı. Burası Chris'in üssü, burası Carl'ın ve bu da Chandler'ın.
Duvarlar yıkılıyor. Hadi hadi hadi.
Pekala arkadaşlar, hazırlıklı olun. Varsa Ender Pearl'ünüzü kullanın. Bırakın birbirlerini öldürsünler.
Çocuklar, herkes dinlesin, herkes dinlesin. Artık bize saldırabilirler. Yapacağımız şey şu. Yerimizde kalacağız. Anlaşıldı mı?
Tamam yeşil takım, üstlere yerleştiniz. Carl'ın üstüne lav mı dökeceksiniz? Evet. Oh, üzerlerine lav döküyorsunuz.
Hey, bize ok atıyorlar.
Gidip Carl'a bakacağım. Neler olduğunu biliyorlar mı?
Çocuklar, çocuklar, obsidyeninizi alın. Biraz tavan yapın.
Chris baksana, en epik şey değil mi? Bak, lavlar yağıyor, sağa sola oklar atılıyor. Burası gerçek bir savaş alanı gibi.
Pekala, üzerlerine beklenmedik bir şekilde lav atacağız. Sonra da TNT ile bombalayacağız.
Oh, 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 tam orada. <laughs> Oh, tamam.
Hayır, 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 hayır. Kalın, kalın, kalın.
Hadi bakalım.
Hey, kalın, gitmeyin. Evet.
Aa, sıkıştım.
Chris, Chris, sınırda savaşan insanlar var.
Hey, sınırda savaşan insanlar var. Çocuklar, sorun yok.
Dikkat edin, dikkat edin.
Tamam, ben bu odada kalacağım. Beni tekrar kasten öldürmeye çalışmadığınız sürece.
Ya Chandler, arkanızdan gelenler var.
Yemliyorlar, yemliyorlar. Gitmeyin. Takımım için ön saflardayım, ön saflardayım.
Peki ne yapacaksın? Üstünüzde 20 yeşil takım oyuncusu var. Onlara nasıl saldıracaksın?
Aşağı insinler diye meydan okuyorum. Düşme hasarı var. Tamam, güzel. Artık böylece atlayamazlar.
Mükemmel.
Chris bak burada kaç kişi var.
Biliyorum.
Onların üstünde bekleyip duruyorsun.
Evet, uzun vadeli oynuyoruz kanka. Kazanıyoruz.
Kırmızı takım geri döndüm ve kötü haberlerle geldim.
Kötü haber ne?
Siz şu anda 28 kişisiniz. Chandler'ın hala 33 oyuncusu var ve üstünüzdeki takımında 31 oyuncusu kaldı. Oyuncu sayısı olarak son sıradasın söyleyeyim.
Bu konuda endişelenmiyorum bile.
Çocuklar bakın bakın bakın. Kırmızı takım ve mavi takım savaşa gidiyor. Birbirlerinin sınırındalar.
Savaşmayın, üstümüzde kalacağız. Şu anda bir sebep yok.
Çocuklar bakın, aşağıda kavga var. Hepsi savaşıyor. Lav koyun, lav koyun, o bölgeye lav atın.
Geri çekilin, geri çekilin.
Hey, bu oyuncu neredeyse ölmüş. Yakalayacak mısınız?
Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin.
Çocuklar, çocuklar dikkatli olun. Sınırın farkında olun, tamam mı? Sınırın yaklaştığının farkında olun.
Tüm çocukları Discord çağrıma alıyorum ve hızlı bir diplomasi toplantısı yapacağım.
Aa, bol şans çocuklar. Sizi seviyorum. İyi olan kazansın.
Mavi takım kazanacak.
Üzerinize lav dökülmesini nasıl buldunuz?
Carl, kalenize kapandınız. Chris, siz yükseklerdesiniz ve Chandler, siz haritanın ortasında kıvranıyorsunuz.
Ortayı kontrol ediyoruz.
Diplomasi toplantısı bitti, köşelerinize. Unutmayın, eğer ordunuz kazanırsa hepsi 100 dolarlık iTunes hediye kartı alır.
Hey çocuklar, sınır hareket ediyor. Dikkatli olun, sınırın etrafından geçin çocuklar.
Bekle, sınır hareket ediyor.
Çocuklar, sizi buraya çağırdım çünkü bu tehlikeli bir görev. Ama yapabilirsiniz. Kırmızı takımı mahvedin. Bol şans.
Hey arkadaşlar, arkadaşlar. Kırmızı saldırmak üzere. Şunlara bakın. Şuradaki duvarda olduklarını hissediyorum.
Tamam, işaretimle aşağı atlayacağız, tamam mı? Hadi hadi hadi. İşaretimle. Chandler'a saldırın, Chandler'ın takımına saldırın.
Bakın adamlarım nasıl da savaşıyor. Uçun aslanlarım benim.
Herkes şimdi gitsin. Chandler'ın takımına saldırın. Hadi hadi hadi.
Çocuklar burada kargaşa çıkıyor, bir savaş var.
Hemen Chandler'ın takımına.
Alın topraklarını.
Tamamdır, kırmızı takım bölgenin üstünden uçarak yaklaşıyorlar. Bakın burası çok kritik. Köşede sıkışıp kalsanız bile hala üstün olabilirsiniz.
Bana vurmayı kessen benim takım arkadaşımsın. Gerçekten ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. Vurursanız.
Karl öldü. Karl öldü ve banlandı. Evet.
Liderlerini öldürdünüz.
Uuu.
Şimdi hücum vakti.
Hücum edin. Liderlerini öldürdük. Kafaları karışık.
Geliyorlar. Herkes hazır olsun. Oklayın onları.
Kırmızı takım şu anda oyuncu açısından son sırada. Çok adam kaybettiler. Orada katlediliyorlar.
Chandler'ın canı az. Herkes geri dönsün.
Kanka beraber saldırıyorlar.
Hadi girin, girin, girin hadi.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Hadi, hadi, hadi yukarı geliyorlar. Ana vatana ulaşamazlar. Onu koruyacağız çocuklar.
Aa, yeşil geldi.
Chandler'ın takımında sadece 7 kişi kaldı. Saldırın işte. Chandler ölmek üzere.
Ölmek üzereyim.
Chandler ölmek üzere.
Hadi çocuklar.
Öldüm. Öldüm. Banlandım. Nasıl yani?
Evet çocuklar.
Hey Chris, senin çocuğun yok mu?
Çocuğum var tabii.
Ve o çocuğu büyütmek istemiyor musun?
İstiyorum.
Burada beklediğin sürece çocuğunu büyütemezsin dostum.
Bu doğru çocuklar. Hadi onları öldürelim. Biz fazlayız. Bu iş bizde. Hadi, hadi çocuklar.
O aşağı geliyorlar. İşte oradalar, oradalar. Chris orada, ona saldırın.
Şimdi saldırın şimdi.
Bu iş sizde. Atlayın ve saldırın.
Aa, beni öldürdüler.
Evet.
Pekala, bölge yine daraldı.
Lavlara dikkat edin. Lavlara dikkat edin çocuklar.
İki kişi saldırdı. Ama şöyle bir şey var. Üstlerinin nerede olduğunu öğrendim. Tam olarak bizim doğduğumuz yerin altında bulunuyor.
Bölge tekrar daraldı. İyi şanslar, herkes tek.
Her birinize inanıyorum. Siz bunu halledersiniz. 12 canı var. 12 canı var. 9 canı var.
Maviler bitti, yeşiller bitti. Kazanacağız.
Dur biraz. Nerede saklanıyorsunuz? Yer altında mı?
Evet.
O yeşil tam orada, yeşil tam orada. Kulkal yukarıda, Kulkal yukarıda. 10 canlı. İşte orada son düşman.
Aa, olamaz.
Aa, inanmıyorum.
Hayatta kalan son kişi o.
Karınca sürüsü gibi.
Son o kaldı.
Vay canına dostum.
Senin için hiçbir şey yapamam ama keşke yapabilseydim.
Karınca gibi etrafını sardılar.
İnanmıyorum. İşte canı 5. Canı 5. Saldırın.
Ve öldü.
Başardık. Evet.
Yeşil ve mavi takımları mahveden kırmızı takımı kocaman tebrik ediyoruz. İzlediğiniz için sağ olun, abone olun. Yine görüşürüz.